Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Fragmanda gördüğümüz gibi her şey yoluna girecek. Kazım ölmedi fakat Seyran, Suna ve Ferit'i nasıl bir son bekliyor? Şimdilik orası merak konusu. Seyran ve Ferit'in oyunda iddialaşması Ferit'in zaferi ve mutluluğu ile son bulacak. Oyunu kaybeden Seyran okuma hayallerini şimdilik erteleyecek. Halis Ağa'ya karşı durumu şimdilik kurtaran Ferit ve Seyran'ın akıbeti yalıdan kovulmak olacak. Olaylar düzeliyor derken daha da karmaşık bir hal alacak. Diğer taraftan Halis Ağa ise ilk ve son aşkı olan Hattucu'yu yakınında tutabilmek için yandaki yalıyı hediye edecek. Dizide sürprizler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.